Evet sevgili izleyenler, Sağlığa Uzanan Dost Eli programından herkese merhabalar. Bu hafta Medikar Hastanesi Üroloji Uzmanı Operatör Doktor Emin Coşkun bizlerle birlikte. Öncelikle hocam hoş geldiniz diyoruz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz hastanemize.
Teşekkür ederiz hocam. Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Sizler de iyisiniz inşallah.
Çok şükür bizler deyiz hocam. İlk önce sizi bir tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Ben bin dokuz yüz altmış sekiz doğumlu, Karabük doğumluyum.
Hı hı. Evet.
Ee, ilk ve ortayı Karabük'te bitirdikten sonra bin dokuz yüz doksan ikide e, Karadeniz Teknik Üniversitesi Tıp Fakültesinden e, bitirdim. Daha sonra İstanbul Eğitim Araştırma Hastanesi'nde üroloji uzmanlığımı yaptım.
Evet.
Daha sonra Kastamonu bir sene e, çalıştıktan sonra Karabük e, Eski Şirinevler Devlet Hastanesi'nde üç sene çalıştım. Daha sonra Vatan Hastanesi'nde üç sene, daha sonra da e, Medikar Hastanesi'nin aynı zamanda kurucu üyesiyim.
Evet.
iki bin on birden beri de Medikar Hastanesi'nde üroloji uzmanı olarak çalışmaktayım.
Ne güzel. Hocam eğer sorularımıza başlayacak olursak, e, Türkiye'de en fazla görülen ürolojik hastalıklardan biri de taş hastalığı.
Tabii ki. Evet.
E, Medikar Hastanesi'nde taş hastalığı ilgili neler yapılıyor? Bunlardan bize biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Şimdi e, ülkemizde ürolojik rahatsızlıkların dediğiniz gibi başında taş hastalığı gelmekte ve bizim en fazla gördüğümüz hastalık taş hastalığı.
Evet.
Taş hastalığı e, genelde erkeklerde kadınlara oranla daha sık görülen bir hastalık ve bu hastalığın etiyolojisinde, yani nelerden oluştuğu tam olarak bilinmemekle birlikte genetik faktörlerin, yani doğuştan olan faktörlerin e, daha ön planda olduğu biliniyor.
Evet.
Şimdi taş hastalığı bize geldiği zaman bu hastalığı biz nasıl tanırız? Hastalarda genelde taş hastalarında ağrı ile gelirler. Yani ne olur?
Evet.
Sağ ya da sol yanda meydana gelen çok şiddetli bir ağrı. Hatta bayanlar bunu şöyle tarif ederler.
Hı hı.
Biz doğum yaptık ama böyle bir ağrı görmedik. Tarifi böyle bir ağrıdır.
O kadar şiddetli.
Hasta kıvranarak gelir. Tabi taşın yerine bağlı olarak, yani böbrekte, idrar yolunda, üreterde veya mesanede bulunma şekline bağlı olarak hastalarda kan da gelebilir idrarda.
Hı hı.
Bu olabilir ya da olmayabilir ama ağrı genellikle vardır.
Evet.
Böyle bir hasta bizim polikliniğimize geldiğinde biz hemen ultrasonla böbreklerde taş var mı yok mu, böbreklerde tıkanıklık var mı yok mu hemen bakarız ve gerekli tahlilleri yaparız. Eğer e, bu tahliller yeterli olmazsa hastaya ek tahliller yaparız. Bunların başında da tomografi, yani ilaçsız, e, kontrastsız B T dediğimiz e, yöntemle biz taş hastalarının yüzde yüzüne yakınını tespit edebilmekteyiz.
Hı hı.
Şimdi taş hastalığı böbrekten başlayarak böbrek, idrar yolu, mesane veya üretre dediğimiz en son çıkış yerinde her yerde olabilir.
Evet.
Biz bunu dediğimiz gibi bu tetkiklerle nerede olduğunu çok rahatlıkla anlayabilmekteyiz.
Hı hı.
Peki ondan sonra ne yapacağız? Biz e, şunu e, hastanede zaten üroloji e, bölümünü e, alet edevat kuranların başında, yani aldıranların başında dediğim gibi kurucu olduğum için ben aldım ve şunu şöyle düşünmüştüm ben.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Karabük'te e, Üroloji olarak yapılmayan hiçbir şey olmaz. Aklınıza ne geliyorsa. Özellikle taş hastalığında da taş üretrada, mesanede, üreterde veya böbrekte nerede olursa olsun bizim bunu alamayacağımız veya bunu tedavi edemeyeceğimiz hiçbir yer yok.
Hı hı.
Bununla ilgili taşın tabii ki tedavisi yerine göre oluyor. Nasıl yerine göre oluyor? Mesanede, yani idrar kesesinde ise o zaman e, idrar yapılan yerden bayanlarda ve erkeklerde kapalı endoskopik olarak bir alette girilerek e, ekranda o taş görülmekte ve bu bizim pnömatik dediğimiz bir yöntemle kırılmakta.
Hı hı.
İdrar yolunda olduğu zaman taş, bu nerede olursa olsun, idrar yolunun neresinde olursa olsun, orada da üreterorenoskopi dediğimiz ikinci bir endoskopik alet, farklı bir çok daha ince olan bir alette girilmekte ve taş orada pnömatik ve lazer dediğimiz yöntemle kırılmakta. Tabi bunların içinde en önemlisi böbreğin içinde olan taşlarda bu son zamanlarda çok revaçta olan bir yöntem flexible üreterorenoskopi dediğimiz, hastanın idrar yaptığı delikten çok incecik bir alette, iki üç milimlik bir alette girilerek oradan idrar yoluna, oradan böbreğe ulaşılarak taşın o alet içinden geçirilen çok ince bir lazerle kırılması yöntemi.
Hı hı.
O lazerle orada taş un haline getiriliyor ve kırılıyor. Hasta aynı gün veya bir gün sonra hiçbir şey olmamış gibi normal evine gidiyor ve böbrek taşından kurtuluyor. Tabi bu e, e, özellikle iki bin ve altı zamanlarında özellikle böbrek taşı ameliyatlarında perkütan dediğimiz yöntemde olmadığı zaman açık ameliyat oluyordu. Hasta yan taraftan yaklaşık bir on santimlik bir açıklıkta ameliyat edilmekte ve hastanın iyileşmesi bir ay kadar sürebilmekteydi.
Evet.
Ama şimdi bu yöntemlerle hasta e, ameliyat oluyor. Aynı gün ya da bir gün sonra normal işine ve normal hayatına e, dönebiliyor.
Devam.
Tabii e, bu taşın büyüklükleri de önemli. Eğer böbrekte iki santim ve altındaysa bununla flexible dediğimiz yöntemle yapabiliyoruz. Ama iki santim ve üstündeyse ve böbreğin değişik yerlerinde taş varsa o zaman yandan bir santimlik bir insizyonla girilerek yine kapalı yöntemle oradan da nefroskop dediğimiz bir alet sokularak içeriye oradan taşlar ufak ufak parçalar halinde kırılmakta ve oradan dışarı çıkılmakta.
Hı hı.
Yani taş nerede olursa olsun, idrar yolunda, böbrekte, mesanede hepsi endoskopik, kapalı yöntem dediğimiz hastayı açmadan, açık insizyon yapmadan yöntemle hastanemizde yapılmakta ve hasta bir ya da iki gün sonra normal iş hayatına ve normal hayatına dönebilmekte.
Evet. Hı hı.
Bu da hastanemizde dediğimiz gibi bu imkanların hepsi mevcut.
Ne güzel. Evet hocam, ikinci sorumuza devam edelim. E, tıbbi adı benik prostat hiperplazisi olan, halk arasında prostat hastalığı olarak bilinen bir has- bu hastalıktan bize biraz bahsedebilir misiniz?
Buyurun. Tabii ki. Şimdi e, dediğimiz gibi en fazla gördüğümüz hastalıkların başına taş hastalığı gelmektedir. Gelmekteydi. İkincisi de erkeklerin özellikle tabii ki bu hastalığı prostat hastalığı. Bizim üroloji bölümümüzün en fazla gördüğümüz hastalıkların başında veya diğer ikinci kısmında da prostat hastalığı gelmekte.
Evet.
Prostat erkeklerde belli bir yaştan sonra görülme oranı artarak devam eden bir hastalık.
Hı hı.
Nasıl mesela bu? kırk bir ile elli yaş arasında yüzde yirmi, elli ile altmış arasında yaklaşık yüzde kırk, yüzde elli ve seksen yaş üzerinde de yüzde doksan, yani seksen yaş üzerine gelirse hastaların, erkeklerin çoğunda görülebilen bir hastalık. Bu hastalık erkeklerde ne yapmakta veya nasıl bir bulgu vermekte?
Hı hı.
Şöyle olmakta. Hasta öncelikle idrar yapmakta zorlanma. Bizim e, kesik kesik idrar yapma, ince idrar yapma, idrar yaparken yanma, idrar yaparken çatallanma, gece sık idrara çıkma, idrar yaptıktan sonra geride idrar kalması gibi şikayetler, bunların birini, birkaçını veya hepsini hastada görülebilir.
Hı.
Böyle bir hastalık olduğu zaman belli bir yaştan sonra e, insanlar mutlaka bir üroloji uzmanına başvurmaları lazım.
Hı hı.
Böyle bir şikayetle bize geldiği zaman hastalar, bunu biz e, hastaları dinledikten sonra, bu şikayetlerini dinledikten sonra bunu ayrıca yapmak için tabii ki öncelikle hemen bir görüntüleme yöntemi.
Evet.
En basit yöntem de bizim normal polikliniğimizde olan ultrasonla acaba bu şikayetleri ne yapıyor diye biz hastalara direkt ultrason yapıyoruz.
Hı hı. Evet.
Ultrasonda prostatın büyüklüğü, böbreklerle ilgili herhangi bir problem olup olmadığı e, direkt ortaya koyabiliyoruz ve ondan sonra da hastaya tetkik ve tahlile geçiyoruz.
Hı hı.
Tetkik ve tahlilde prostat hastalığında en önemli e, tahlil P S A. Ne demek bu? Prostat spesifik antijen. Bu yöntem, yani bu tahlil, bu P S A hastalarda acaba prostat hastalığının altında kötü bir şey var mı yok mu?
Hı hı.
Yani kanser var mı yok mu? Veya kanser olma olasılığı var mı?
Evet.
İlk başta ekarte etmemiz gereken şey bu. Hastalarda tabii ondan sonra bir idrar tahlili, bir enfeksiyon var mı? İdrarında bir hematüri var mı? Kan var mı diye.
Hı hı.
Yine böbreklerin çalışması ile ilgili ürekreatin değerleri, bunlar yapılmakta. Ama dediğimiz gibi en önemli şey P S A.
Evet.
Ve bu prostat tahlilinin belli bir yaştan sonra eğer ailesinde, hastalığında, anne babasında veya yakın akrabalarında kanser varsa kırk yaşından sonra her yıl bu P S A'nın yapılması lazım. Çünkü prostat kanseri de genetik yatkınlığı olan bir hastalıktır.
Hı hı.
O yüzden P S A bakılması lazım. Ama ailede yok. Ha, o zaman elli yaştan sonra senede bir P S A bakılmalı. P S A'nın durumuna göre de bu senede altı ayda takibe geçilmeli.
Evet.
Şimdi e, hastalığı şikayetleri geldi, tahlillerimizi yaptık. Prostat hastalığı olduğunu ortaya koymak için diğer bir yöntem de üroflometri dediğimiz bir basınç testi. Bu nasıl oluyor? Hasta su içiyor, idrara sıkışıyor.
Hı hı.
Bilgisayarlı bir alet var. Hasta içine idrarını yapıyor. O aletten mililitre bölü saniye cinsinden bir değer çıkıyor. Ne demek bu?
Evet.
Yani bu prostat idrar yolunu ne kadar sıkıştırmış?
Hı hı.
Hastalığın prostat derecesi nedir? Bu hem bu üroflow'a bakarak hem hastanın e, semptomlarını dinleyerek böylece biz hastalığın hafif, orta ya da şiddetli e, ayrıcı tanısını yapıyoruz.
Evet.
Bu tanıyı yaptıktan sonra, bunu ortaya koyduktan sonra eğer hastanın P S A'sı da normalse, yani P S A'da kanseri düşündürecek herhangi bir bulgu yoksa, Hafif ve orta şiddetli e, prostatı olan, e, prostatizm şikayetleri olan hastalarda medikal tedavi, yani ilaç tedavisi. Bizim alfa blokör dediğimiz, bunun çok değişik e, ilaç tipleri var. Bunları yazarak hastayı tedaviye veriyoruz ve bir ay sonra kontrole çağırıyoruz. Ama şiddetli e, prostatizm şikayeti varsa ve bizim üst üriner sistem dediğimiz böbrek ve idrar yollarını etkilediyse bu prostat, o zaman belki direkt ameliyat endikasyonunu da koyabiliyoruz.
Evet. Hı hı.
Ama her zaman için ben her zaman söylerim, ameliyat en son çare. İlk zaman hep ameliyatsız çare. Hastaya tedaviyi verdik, ilaç tedavisini. Bir ay sonra gelince hasta şunu söylüyorsa, ya doktor bey bana bir ilaç verdiniz, ben çok iyi oldum, çok rahatım deyip ona da işeme testiyle biz de bunu ispatlarsak hastaya o ilaçla ilgili raporunu çıkartıp hastanın ilaç tedavisine devam ediyoruz.
Evet. Hı hı. Evet.
Eğer bu hasta bu ilaç tedavisinden fayda görmezse, şikayetleri hiç geçmediyse o zaman hastaya tabii ki biz cerrahi tedavi öneriyoruz.
Evet.
Cerrahi tedavi de hastanemizde plazma kinetik dediğimiz yeni bir teknolojiyle hastalarda aynı idrar yolundan girerek yine kapalı yöntem ile e, prostat oradan rezeksiyon yöntemiyle e, dışarıya çıkar, çıkartılmakta ve e, bu e, ameliyattan sonra yaklaşık bir ya da iki gün prostatın büyüklüğüne ve ameliyatın durumuna bağlı olarak hasta sondalı kalmakta ve sonda çıkardıktan sonra da gene dediğimiz gibi hiçbir yara izi olmadan hasta normal hayatına devam edebilmekte.
Hı hı. Hı hı.
Yani prostat hastalığında cerrahi tedavi olsa da hastalığın hayatını etkileyecek bir cerrahi tedavi olmuyor. Bizim genelde ürolojide her şey artık endoskopik dediğimiz yönteme geçti. Ne demek bu? Yani hastaya insizyon, açık yara yapmadan direkt normal bir yolu kullanarak, yani idrar yaptığı yolu kullanarak oradan her şeyi yapabilmekteyiz.
Evet.
Prostat ameliyatında da gene aynı şekilde dediğim gibi hasta iki gün sonra normal ameliyattan sonra sondası alınmakta ve normal hayatına e, devam edebilmekte.
Değil mi? Evet hocam, erkeklerin sizin branşınızı ilgilendiren diğer bir problemlerinden biri de iktidarsızlık.
Evet.
Ee, bu hastalıklardan da kısaca bahseder misiniz? Yeni gelişmeler var mı?
Evet, e, iktidarsızlık gerçekten e, erkeklerin yine bizim zaten üroloji branşını ilgilendiren çok büyük problemlerinden bir tanesi.
Hı hı. Evet.
İktidarsızlık cinsel ilişki için gerekli sertleşmeyi başlatamama veya sürdürememe olayının e, devamlı ya da tekrarlayan şekilde olması şekli.
Hı hı.
Bu e, nasıl oluyor? Penise gelen damarların çeşitli nedenlere bağlı olarak daralması ve penisteki e, bu damarların e, kan miktarının azalmasına bağlı olarak da e, sertleşme problemi oluyor.
Hı hı.
Genelde e, bu hastalık belli bir yaştan sonra ve sistemik bir hastalığı olan kişilerde, nedir bunlar? İşte kalp hastalığı, şeker gibi bütün organları tutan, damarları bozan hastalıklarda, sigara içimi özellikle erkeklerde, sigara içen erkeklerde e, ve tabii psikolojik sorun olan erkeklerde çok daha sık görülmekte.
Evet.
Bu hastalık, bu e, has, e, şey hastalar bize geldiklerinde genellikle dediğimiz gibi e, cinsel ilişkide sertleşmeyi devam ettiremeyen hastalar. Biz bunun e, hastayı dinledikten sonra, gerekli tahlil ve tetkikleri yaptıktan sonra hastalara penil Doppler ultrason dediğimiz penisin penis içindeki damarları inceleyen bir yöntemle acaba bu damarlarda bir bozukluk var mı yok mu diye direkt inceliyoruz. Hastada e, bu iktidarsızlık, sertleşme problemini ortaya koyduktan sonra tabii ki tedaviye geçiyoruz. Sertleşme probleminde, iktidarsızlıkta e, neden ne olursa olsun tedavi seçenekleri belli. Bu tedavi seçenekleri bir ilaç tedavisi veriyoruz hastalara. Eğer ilaç tedavisiyle bu rahatsızlığı düzelmezse e, penise yapılan iğne tedavisi var. İntrakavernozal enjeksiyon dediğimiz.
Hı hı.
Eğer buna da geçmezse e, üretreye verilen çeşitli e, sıvı uygulama yöntemleri var. E, diğer bir yöntem e, penil protez dediğimiz ameliyat yöntemi. Ama şu anda E D bin dediğimiz, E S V T dediğimiz yeni bir yöntem çıktı.
Hı hı. Hı hı.
Bu Amerikan Medispec firması tarafından geliştirilen ve dünyada hızla yayılan e, E D bin tedavisi diye geçiyor.
Hı hı.
Bu tedavi e, nasıl bir tedavi oluyor? Bu tedavi e, genellikle e, bu şeye, e, penise e, e, şok dalgası verilerek orada var olan damarların daha iyi hale gelmesi ve mikro damar dediğimiz yeni damarların anjiyogenezisi başlatarak penisteki damar sayısını artırmak, damar miktarını artırmak ve peniste dolan kan basıncını ve kan miktarını artırarak sertleşmeyi e, sağlayan bir alet.
Hı hı.
Dediğimiz gibi bu Karadeniz bölgesinde benim bildiğim herhalde sadece hastanemizde var. Çok yeni olan bir e, yöntem ve artık Avrupa Üroloji Birliği iki bin on üç yılından itibaren bunu birinci basamak tedavi.
Evet.
Yani şunu diyor, ilaç tedavisi ve iğne tedavisi penise yapmadan bunu birinci basamak tedavi olarak da e, kullanabilirsiniz diyor.
Evet.
Bunda nasıl yapılıyor bu? Bu e, hastaya lokal anestezi ile veya anestezi kullanılmadan lokal yapılıyor. Direkt penise uygulanan, dediğimiz gibi e, şok dalgası verilerek orada yeni damarlar oluşturuyor.
Hı hı.
Hastanın bu tedaviden önce kendi ilaçları varsa kullandığı ilaçların hiçbirini kesmesine gerek yok. Bir ön hazırlığı yok. Bir anestezi, narkoz hiçbir şey e, hastaya gerektirmiyor. Yani ilaçsız, yan etkisiz, ağrısız ve kalıcı bir tedavi imkanı sunuyor.
Hı hı.
Peki bu yöntemle tedavi nasıl yapılıyor? Genelde bu e, iktidarsız da biz hafif, orta ve şiddetli diye ayırıyoruz. Onun bir semptom skoru var ve hastayı dinleyerek bunu biz ortaya koyuyoruz.
Hı hı.
Hafif ve orta vakalarda genelde yirmişer dakikalık seanslarla altı seans, ama şiddetli durumlarda ileri ilerleyen ilerlemiş bu hastalıkta durumlarında o zaman on iki seansa kadar böyle yirmişer dakikalık e, seanslar yapıyoruz.
Evet.
Ee, dediğim gibi bu E D yüz tedavisi yani kök hücrelerini uyarak penis damarlarında onarım ve yeni damar oluşumuna yol açmakta. Ee, ve de hastada böyle kalıcı bir tedavi sağlamakta. Ee, bu dediğim gibi hafif ve ortada altı seans, şiddetli vakalarda on iki seans e, yapılmakta. Hafif ve ortada etkisi yüzde seksen iki, şiddetli vakalarda yaklaşık etkisi yüzde elli olmakta. Ee, ve tekrar tekrarlayacağım şu var, yani ilaçsız, yan etkisiz, ağrısız ve kalıcı bir yöntem olduğu için de e, bu Karabük'te, özellikle bu Batı Karadeniz bölgesinde yeni bir yöntem.
Hı hı.
Bu da bizim e, Allah'a şükür hastanemizde mevcut ve bir aydır da e, bu tedaviye biz burada başladık.
Çok güzel hocam. Çok güzel gerçekten. Ee, bizim en korktuğumuz hastalıklardan biri de kanser hastalıkları hocam.
Evet.
Ürolojide en sık görülen kanserler neler ve bu kanserlerin belirtileri nasıl? Kısaca bilgi verir misiniz?
Tabii ki. Şimdi e, ürolojide en fazla görülen kanserler e, prostat kanserleri. En sık görülen ürolojik kanserlerin başına gelmekte.
Hı hı.
Prostat kanserleri, biraz önce o benim prostat hasta hiperplazi dediğimiz hastalık anlatırken söylemiştik.
Hı hı.
P S A, yani bir P S A bakılarak hastada biz e, prostatı ile ilgili bir kanser var mı yok mu, kanser olabilir mi diye çok rahatlıkla bir fikir sahibi olabiliyoruz.
Hı hı. Evet.
Bu da e, P S A'nın değeri e, sıfırdan özellikle dört, dört ve üstü bizim için tehlikeli. Ama tabii bu yaşa göre iki buçuğun üzerinde de eğer genç hastalarda iki buçuğun üzerinde ise de biz kanserden e, şüphelenmekteyiz.
Hı hı.
Prostat kanseri dediğim gibi bir P S A testi ve makattan bir muayene, yani rektal tuşe ile e, biz rahatlıkla bir şüphelenmekte ve eğer P S A yüksek ise veya P S A yüksek olmasa da attığımız tuşede bir problem varsa transrektal ultrasonografik e, trus biyopsi dediğimiz biyopsi alarak prostatta bunun teşhisini e, çok rahatlıkla e, koymaktayız. Prostat kanserlerinde benim özellikle belirtmek istediğim bir şey var. Eğer ailede varsa, yani baba ve birinci derece akrabalarda varsa o zaman daha önce de belirttiğimiz gibi kırk yaşından sonra mutlaka P S A bakılması, ama yoksa da elli yaşından sonra P S A bakılarak e, tehlikeli bir durum var mı veya prostat kanserini şüphelendirecek bir durum var mıdır yok mudur diye e, bakılabilir.
Hı hı.
Ve hastalarda hiçbir şikayet olmayabilir. Yani idrarıyla ilgili veya herhangi bir ürolojik problemi olmayabilir ve bu şekilde de hasta kanser hastalığına yakalanabilir. Onun için özellikle dediğimiz şey, dediğim gibi aile hikayesi olanlarda kırk yaş, aile hikayesi yok ise elli yaşın üstünde mutlaka her yıl P S A bakılması lazım.
Evet.
Yani burada e, birinci uyarım benim bu.
Evet.
E, diğer en sık görülen kanserlerden bir tanesi de mesane kanserleri, yani idrar kesesinin kanserleri. Bu hastalar da bize genellikle idrarda kanama ile geliyor. Tabii hepsi idrarda kanama ile gelemeyebilir. İdrar irritatif semptomlar dediğimiz idrarda yanma, sık sık idrara çıkma ve yapılan tahlillerinde e, tam idrar tahlilinde eritrosit görülmesi, yani hematüri görülmesi durumunda da biz bundan şüphelenip e, bu hastaları ileri tetkik yapmaktayız.
Hı hı.
Şimdi hasta genellikle bize dediğimiz gibi e, idrarda kanama ile gelir.
Evet.
İdrarda kanama ile gelen hastalarda biz şunu düşünürüz. Aksisi ispat edilene kadar bunu biz mesane kanseri olarak görürüz. Aksini ispat ederiz başka bir şey, o zaman artık ancak mesane kanseri değil diyebiliriz.
Hı hı.
Hasta e, mesane kanseri idrarda kanama ile geldiği zaman dediğimiz gibi bir ultrason veya rutin e, idrar tahlilleri ve laboratuvar tahlillerini yaptıktan sonra bu hastalara biz mutlaka sistoskopi yaparız. Sistoskopi ne demek? Hastanın idrar yaptığı yerden endoskopik olarak içinde kamera olan bir sistemle içeri girilip hastanın üretrasının, idrar yaptığı yolunun, prostatının ve mesanenin direkt olarak görülmesi şekli.
Hı hı.
Bu sistoskopide eğer e, idrar kesesinde en ufak bir bir iki milim veya bir milim bile tümör olsa görebilmekteyiz. Bunları tomografi, M R ya da başka yöntemle tespit edebilir miyiz? Edemeyiz.
Evet.
Özellikle sıfır virgül beş ve bir santimin üzerindekileri tespit edebilirsiniz. Çok ileri yöntem de olsa M R'da ama sıfır virgül beş santim ve altını asla, özellikle bazı kitaplarda bir santim ve altı der, altını tespit edemezsiniz.
Hı hı.
Onun için bu şekilde olan hastalarda eğer şüpheleniyorsanız mutlaka sistoskopi yapılması gerekir. Ee, ürolojik kanserlerde diğer, tabi kısaca belirtirsek diğer görülen kanserlerin başında e, böbrek kanserleri gelmekte. Böbrek kanserleri genelde biz şunu deriz, biz dahiliyeci hastalığı veya dahiliyeci tümörü diye söyleriz. Niye böyle deriz? Hastada genelde hiçbir semptom olmaz. Hasta işte karın ağrısı, yan ağrısı, hazımsızlık diye dahiliye doktoruna gider.
Evet. Hı hı.
Dahiliye doktoru bir ultrason ister, bir bakalım der. Ultrason der ki sizin böbreğinizde kitle var, sizin böbreğinizde tümör var, siz bir ürolojiye gidin. Genelde böyle gelirler.
Evet.
Ama tabii ki bunlar da ne yapabilir? Hastada gene ağrı, idrardan kan gelmesi e, gibi şikayetler yapabilir.
Hı hı.
Ama bunu yapmadan daha çok bizim tespit ettiğimiz şekli rastlantısal olarak rastladığımız e, durumdur. Böbrek tümörlerinde de tabii e, tümörün yeri, şekli ve büyüklüğüne göre tedavi olmakta.
Hı hı.
Eğer tümör çok büyük değilse, böbreğin dışına taşmamışsa biz bunları laparoskopik dediğimiz, yani hastanın karından iki üç yerden delik delerek, laparoskopik cihazlar kullanarak, açık cerrahi yapmadan oradaki e, böbreği, tümörü eğer özellikle hani küçükse ve yeri ve şekli uygunsa sadece tümörü, ama çok büyükse, özellikle yedi santim ve üstündeyse e, ve e, böbreği de almak zorundaysa böbreğin tamamıyla birlikte tümörü laparoskopik yöntemle e, çıkarabilmekteyiz.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Bu da bizim hastanemizde e, rahatlıkla yapılmakta. Diğer tümör şekli tabii testis tümörleri. Testis tümörleri de benim özellikle belirtmek istediğim, yani halkımızın aklında kalması gereken şey şu.
Hı hı.
Eğer testislerde ağrısız bir büyüme, yani testiste ağrısız bir şişlik, ağrısız bir büyüme var ise mutlaka en kısa sürede bir e, üroloji uzmanına başvurması lazım.
Evet.
E, çünkü ağrısız olduğu için genelde vatandaşlarımız ağrı olmadığı için genelde başvurmamaktadır ama testiste bir sertlik, bir büyüme olduğu zaman direkt başvurmaları lazım. Biz bunu fizik muayenede direkt zaten tespit edebilmekteyiz. E, testis tümörü olup olmadığını. Tabi bunda da skrotal Doppler dediğimiz daha ileri tetkik yöntemiyle veya gerekirse tomografi yöntemiyle, M R yöntemiyle eğer testiste e, kitle ya da tümör tespit edilirse biz o testisi almaktayız.
Hı hı.
O testisten gelen patolojiye göre de hasta işte ışın tedavisi dediğimiz radyoterapi veya kanser ilaç tedavisi dediğimiz kemoterapi tedavi olmakta ve bu hastalar tipine göre yüzde doksan beş, yüzde yüze kadar yani yüzde doksan sekize kadar kür sağlanabilmekte. Yeter ki erken teşhis edilsin.
Evet.
Bu yüzden genellikle tabii diğer kanserlerde olduğu gibi ürolojik kanserlerde de en önemli şey erken safhada yakalamak.
Hı hı.
Eğer bizim kanserler, ürolojik kanserler erken safhada yakalanırsa hasta hayatını sanki kanser olmamış gibi devam edebilir ve bu kanserden etkilenmez.
Evet. Evet.
Yeter ki erken safhada organa sınırlı dediğimiz durumda yakalansın. Organa sınırlı ne demek? Yani prostat kanseri ise prostatın dışına çıkmasın.
Evet.
Böbrekse böbrek dışına veya yağ dokusunun dışına çıkmasın.
Hı hı.
Veya testisi ise testisin dışına başka bir yere atlamasın gibi.
Evet. Hı hı.
Yani organa sınırlı, organ içinde kalması. Bunun içinde nasıl olması lazım? Mesela insanlar elli yaşından sonra bir kan tahlili, P S A yaptıracak veya idrarla ilgili bir şikayeti olduğu zaman işte idrarda kanama gibi hemen başvuracak, bir sistoskopi yapılması gibi. Veya yılda bir hani check-up aslında yapılması tabii çok doğru bir şey.
Evet.
Bir ultrason, ultrason aslında birçok hepsi tespit edilmekte.
Hı hı.
Ya bunlar organa sınırlı olursa, kanserler erken safhada da tespit edilirse ürolojik kanserlerden hastalar e, ölmezler ve kendi hayatlarını devam ede-, edebilirler.
Evet.
Ama yeter ki e, erken safhada yakalansın.
Evet. Çok doğru diyorsunuz hocam. Ee, idrar kaçırma çocukluktan başlayıp erkeklerde ve özellikle belli bir yaştan sonra bayanlarda da sık sık görülen bir rahatsızlık hocam. Bununla ilgili neler söylersiniz?
Tabii ki. Şimdi idrar kaçırma e, çok güzel söylediniz. Yani çocukluktan başlayıp e, ileri döneme kadar erkek ve bayanlarda görülmekte. Bayanlarda da belli bir yaştan sonra çok sık görülen bir hastalık.
Hı hı.
Kısaca bunlardan da bahsedersek özellikle çocuklarda idrar kaçırma. Biz e, çocuklardaki idrar kaçırmayı beş yaşına kadar olan idrar kaçırmayı normal kabul ediyoruz.
Evet.
Yani beyin gelişimi, çocuğun sinirsel gelişimi, idrar kesesinin kontrolü beş yaşına kadar gece idrar kaçırmaları normal kabul ediyoruz.
Hı hı.
Eğer beş yaşından sonra da bu devam ediyorsa idrar kaçırma, o zaman e, gelen biz hastalara, çocuklara bir idrar tahlili, bir enfeksiyon, iltihap var mı yok mudur diye bakıyoruz.
Hı hı.
Ultrasonla böbrek ve idrar yollarının herhangi bir anormal olup olmadığını bakıyoruz. Eğer bunlarda bir anormallik saptanmazsak, böbrek ve idrar yolları ürolojik bir problem yok ise o zaman Hastalara bunun tedavisinde bir ilaç tedavisi, ikincisi alarm tedavisi uyguluyoruz.
Hı hı.
Ee, ilaç tedavisi ile alarm tedavisi birinci sıraya alabilir. Yani bazı hastalarda birinci sırada ilaç tedavisi verebilirsiniz.
Hı hı.
İkinci, ikinci sırada alarm veya bazı hastalarda ilk gelir gelmez alarm, ikinci sırada ilaç tedavisi verebilirsiniz. Tabi ikisiyle de geçmezse bunları kombine, yani ilaç artı alarm tedavisi birlikte uygulayabilirsiniz. Genellikle ilaç tedavisi minirin dediğimiz desmopressin etken maddesi olan ilaç kullanmaktayız biz. Bunları hastalığın şiddetine göre, hastalığın, hastalığın bu ilaç tedavisine cevabına göre akşamları yatmadan önce bir tane, iki tane, üç, dörde kadar çıkabilmekteyiz. Bunu tabii en azından uzun süreli, dört altı ay gibi süreli kullanmakta ve daha sonra bu ilacı da azaltarak kesmekteyiz.
Hı hı.
Alarm tedavisi nedir? Alarm tedavisi de hastanın, çocuğun e, kilotuna bağlanan bir probla e, bir cihaz, hasta ıslandığı anda o cihaz ötmeye başlıyor ve çocuk uyanıyor. Böylece şartlı bir refleks oluşuyor.
Hı hı.
Alarm tedavisinin amacı da bu. Şimdi erkeklerde görülen idrar kaçırmaları e, genelde erkeklerde çok nadir görülür ve belli bir yaştan sonra görülür. Bu özellikle e, alt üriner sistem semptomları dediğimiz semptomlarla ilişkili ve özellikle prostat hastalığı ile ilgilidir.
Hı hı.
E, idrar kaçırma eğer e, nörolojik defisit dediğimiz, yani bir beyin kanaması veya beyinle ilgili problem olmadıktan sonra erkeklerde çok nadir görülen bir hastalık ve bunun altta yapan sebep neyse, yani mesanede bir taş olabilir mesela veya bir prostat hastalığı olabilir, onun tedavisi genelde geçmektedir.
Evet. Hı hı.
Bayanlarda olan idrar kaçırma genellikle özellikle bayanlarda tabii doğuma bağlı olarak e, üretranın ve üretranın mesane ile ilgili açılımın bozulması, üretradaki destek dokusunun, kas yapısının zayıflaması ile ilgili olarak e, idrar kaçırma bayanlarda çok sık görülmekte.
Evet.
Bu tabii yapılan doğuma, doğumun şekline, doğumun nasıl geçtiğine bağlı olarak hastalığı da otuz yaşından daha ileri yaşlara kadar görülmekte.
Hı hı.
Böyle hastalar geldiği zaman biz hastalıklardaki e, kısaca bahsedersek idrar kaçırmayı tiplerine ayırıyoruz. Ne demek bu? Yani stres inkontinans, stres tipi idrar kaçırma. Nasıl oluyor bu? Öksürmekle, gülmekle, ıkınmakla, yolda yürümekle, merdiven çıkmakla olan bir kaçırma şekli.
Hı hı.
Bu kaçırma şeklinde genelde ilaç tedavisi çok faydasız. Bunlara yapılan tedavi e, direkt cerrahi olarak yapılan tedavi. Yani bir cerrahi tedavi. Nasıl bir cerrahi tedavi? Üretranın altına bizim vajinal sling dediğimiz bir destek. Oraya bir prolen meç ile desteklenerek yapılan çok da zor olmayan on beş yirmi dakikalık bir operasyonla hastalar bunu tamamen bundan e, kurtulabilmekte.
Hı hı.
Diğer tip e, idrar kaçırma bizim urge inkontinans dediğimiz urge tipi idrar kaçırma. Bu da hasta sıkıştıktan sonra tuvalete gidinceye kadar olan e, bir kaçırma.
Hı hı.
Yani hasta sıkışıyor, tuvalete gidinceye kadar kaçırıyor ama öksürmekle, ıkınmakla falan idrar kaçmıyor. Genelde bunların tedavisi tabii ki medikal tedavi. Bu hastalar çok e, cerrahi tedavilerden uygulam e, fayda görmezler. Tabii bunların daha çok daha çok değişik tipleri var ama burada tabii süremiz çok kısıtlı olduğu için bunlardan bahsetmiyoruz.
Evet. Hı hı.
İşte overaktif mesane dediğimiz, interstisyel sistit dediğimiz, yani idrar kaçırmayı yapacak bir sürü daha sebepler var.
Hı hı.
Bunların hepsi de böyle anlatsanız en az yarım saat anlatılacak konular.
Urge inkontinansta da genelde tedavimiz medikal, ilaç tedavi dediğimiz antikolinerjik tedaviler. Bunların da uyguladığımız bir sürü ilaç tedavisi var ve bunların cevaplarına göre bu tedavileri e, yapmaktayız.
Çok teşekkür ediyorum hocam programa katılımınızdan dolayı. Çok sağ olun.
Ben de çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet sevgili izleyenler, bu hafta programımızın sonuna geldik. Sayın hocama programa katılımından dolayı teşekkür ediyoruz. Haftaya tekrar aynı saatte B R T V ekranlarında görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın.